Burdur'daki Lisinia Doğa Proje Alanı'nda yüz kırk dekar alanda dikilen gül fidesinden bu yıl elli tona yakın rekolte bekleniyor. Doğa Proje Alanı Sorumlusu Öztürk Sarıca, dört ile altı ton arası gülden bir litre yağ elde edebiliyorsunuz. Şu an fiyatlar beş yedi bin euro ama kalitesi daha düşük yağlar dört bin euro civarında alıcı buluyor, dedi. Burdur merkeze bağlı Karakent köyü yakınlarında yıllar önce kurulan Lisinia Doğa Proje Alanı'nda çiftçiye örnek olması amacıyla yürütülen çalışmalarda gül üretimi de yapmaya başlandı. Bölgedeki bahçelere gül fidesi dikilirken, bu yıl yetiştiricilik yapılan alan yüz kırk dekar oldu. Çiçeklerinin damıtılmasıyla gül yağı ve gül ürünleri elde edilen Lisinia'da bu yıl elli ton gül çiçeği rekoltesi bekleniyor. Doğa Proje Alanı Sorumlusu Öztürk Sarıca, dört altı ton gülden bir litre gül yağı elde edildiğini ve bunun uluslararası piyasalarda beş ile yedi bin euro arasında satıldığını söyledi. Damlama sulama sistemiyle iki bin beş yılında gül üretimine başladıklarını aktaran Sarıca, bu sayede yüzde yetmiş beş oranında su tasarrufu yaptıklarını da belirtti. Sarıca, damlama sulama sistemiyle yaklaşık yüz kırk dekar alanda gül yetiştiriciliği yapıyoruz. Geçen yıl yaklaşık kırk yedi ton gül üretimimiz vardı. elli tonları zorlamaya çalışıyoruz ama özellikle bu yılki iklimsel değişiklik, ani ısınmalar, ani soğumalar gülde çok ciddi anlamda verim kaybına sebep oldu. Zannediyorum geçen yılki rekolteyi yakalamamız da zor. Gülü toplamanın yanında bunun distilasyonu yapılarak yağının çıkarılması, suyunun çıkarılması ve aynı zamanda ulusal ve uluslararası pazarlarda satışını gerçekleştiriyoruz, dedi. Burdur bölgesinde önceki yıllarda on bin dekar alanda yapılan gül üretiminin son yıllarda bin dekara kadar düştüğünü anlatan Öztürk Sarıca, Burdur gül üretiminde ciddi anlamda arka sıralara düşmeye başladı. Bu yıl gül alımındaki aksaklık biraz daha sökümlere sebep oldu. Ama ben gülün önümüzdeki yıllarda çok daha iyi para kazandıracağını, insanların gelir kaynağı olacağını düşünüyorum çünkü şu anda dünyada gül yağı frekansı en yüksek olarak biliniyor. üç yüz yirmi yedi M Hz'lerde frekansı var. Bu da özellikle insanlarda mental durumunun düzeltilmesi için çok fazla kullanılıyor. Özellikle psikolojik sorunlar yaşayan insanlar gül yağı koklayarak psikolojik durumlarını düzeltmeye çalışıyor. Bu yönüyle de pahalı bir yağ. dört altı ton gülden bir litre yağ elde edebiliyorsunuz. Bu yıl yaklaşık on litreye yakın bir gül yağı beklentimiz var. Şu anda bunu satmış durumdayız. Şu an fiyatlar beş ile yedi bin euro arasında ama kalitesi daha düşük yağlar dört bin euro civarında alıcı buluyor, diye konuştu.